Bugün kanalımda uzun süreden sonra video çekiyorum ve PUBG çekiyorum. Hemen oyun modunu da ayarladık. Şimdi çok tutmuyorum. Hemen maça başlayalım. İyi seyirler arkadaşlar hepinize. Evet, girelim. Arkadaşlar bu arada kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Şimdiden söyleyeyim ben şimdi. Yani şimdiden söyleyeyim ben. Evet. Sürekli video çekerken bu bar çok yavaş. Kendi sesimi ve takım arkadaşlarımın sesini kapadım. Bu arada arkadaşlar benim yan hesabım da var. Adı da Bora Arman. Ona da istek atmak istiyorsanız atabilirsiniz. Başladık. Bakalım bakalım bakalım. Hemen buralara geçiyoruz. Kimseyi de takip etmiyoruz. Nereye atlasam arkadaşlar? Şurası olur. Arkadaşlar Milty'ye atlayacağız. Evet, atladık. Hemen şöyle gidelim. Gidiyoruz. Buna aşağı düşüp aşağı ineceğiz. Sonra buradan bayağı bir loot toplarız. Sonra adamları öldürürüz arkadaşlar. Böyle gidiyoruz. <clears throat> Ben bu arada arkadaşlar yani video çekmediğim arada bayağı bir fazla PUBG oynadım. Her gün sabahtan akşama kadar PUBG oynadım. Şu an artık daha iyi oynuyorum PUBG'yi. Ama uzun süredir tabletten oynadığım için. Uy, Kar 98. Güzel silah. Ama dürbün olmazsa kullanamayabilirim. AK-47 güzel silah, severim ben.
Kim sıkıyor lan bana? Neyse. Bak. Üst kata çıkacağım arkadaşlar. Sandık var burada bir tane. Evet, uzay köprüsü çıktı. Çok çok şanslıyız. Ben bu silahları değiştireceğim arkadaşlar. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi bak adam göremiyorum ya. Bir de iki kişiler. Vay anam vay. Arkadaşlar şuradaki sandığı almaya gideceğim. Ekrana ben tablet normalde PUBG tablette oynuyordum. Tablette oynadığım için arkadaşlar biraz zor oluyor ve ekran kaymasını ben biraz düşürmüştüm. Buna çok alışkın değilim, o yüzden bir tane daha uzay köprüsü çıktı. Ortaya koyacağım hepsini. Ben genelde arkadaşlarımla oynadığımda da böyle yapıyorum. Şuraya. Has. Arkadaşlar öldük. Adam varmış. Yere bir de şey koymuştum ya. Evet arkadaşlar. Utanmaktan vazgeçtim. Bir çağrı mağara göndermelerini isteyeceğim.
Don't give up. Your teammates can still recall you.
Bir arkadaşlar benim PUBG'yi arkadaşlarımla oynayıp herkesin sesinin çıkabileceği bir uygulama istiyorum sizden. Neyse çıkalım. İşte uygulama istiyorum sizden arkadaşlar. Bugün bu kadardı. Çok kısaydı biliyorum. Ama bugünlük bu kadar arkadaşlar. Görüşürüz. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar.